Merhabalar. 20 Kasım Perşembe günü sabah 9.46'da Akrep Burcu'nun 28 derecesinde Uranyen bir yeni ay yaşayacağız arkadaşlar. Oldukça keskin. Zaten Kasım ayının dolunayı da böyleydi başından beri. Kasım ayı da kaoslu bir ay olması münasebetiyle tabii ki keskin bir yeni ay yaşayacağız. Zira bizim ülkemizde Akrep Burcu olduğu için ve Akrep'te çok görünümümüz olduğu için biz de etkileyecektir. Uranyen bir dolunay olacak çünkü tam karşıda bir Uranüs var. Hem de Boğa burcunda hem de yeni geçmiş son derecelerde. Bolca kriz, hatta şöyle söyleyeyim, yani öngörü yaparken aslında dedim ki yani aslında buradaki Uranüs öngörülemez olayları veriyor arkadaşlar hayatlarımızda. Bunu burç yorumlarında anlatacağım. Dinlemenizi ve de okumanızı tavsiye ediyorum sizlere. Aslında öngörülemez işlerin olacağını gösteriyor bize. Şimdi Sabian sembolüne baktım ben bu derecenin. Bir kral tahtında oturuyor diyor. Tabii ki zaten güneş, krallar, yöneticiler, gerçekten üst düzey insanları anlatırken yanında güçlü bir Nemesis vurgusu var. Tam karşıda Uranüs var. Ben bu dolunayla birlikte özellikle yönetici, güç sahibi, iktidar sahibi insanlarla ilgili bazı ifşalar, bazı gündemler, gizli saklı konuların ortaya çıkması, birçok ülkede karışıklık olacağını da düşünüyorum ki buralarda ülke liderlerine yapılabilecek, özellikle de komşularımız bundan çok etkileniyor bu arada iz düşümünden. İşte ta Suriye'den tutun da İran, Rusya'ya kadar buralarla ilgili suikast girişimleri gibi kaosların, krizlerin olabileceğini öngörüyorum. Tabii ki yeni aya eşlik eden bir de Merkür var Akrep Burcu'nda. Dolayısıyla sivri dilliliğin de çok aktif olacağını söyleyebilirim. Zaten akrep demek kriz demektir, kaos demektir arkadaşlar. Gizli saklı konular, kıskançlıklar, fitne, efendime söyleyeyim kaotik olaylar, bunları anlatır. Öte yandan tutku demektir, cinsellik demektir. Tabii ki cinsel yolla bulaşan hastalıkları da anlatıyor. Tam karşıda da bir boğa varken cinsellik temasını ağır bir şekilde gösteren bu dolunay yeni ayla birlikte cinsel yolla bulaşan hastalıklarla ilgili gündemler, yasalar, aşılar, tedaviler ya da bir güçlü kişinin, ünlü kişinin cinsel yolla bulaşan bir hastalıkla muhatap olduğunu, hastalandığında duyabileceğimizi söyleyebilirim. Yani üst düzey tanınmış kişilerden bahsediyorum. Tabii ki cinsellikle ilgili ifşalar falan da olabilir buradan. Nereden geldiğini anlamadığımız, böyle güm diye alıp bambaşka bir yere dönüştürecek olaylar verir. Sabit burçlarda olması münasebetiyle de olay gelir, uzun süreli kalır arkadaşlar. Genelde büyük olaylar olur burada. Tabii ki burası öte yandan borsayı ve kripto kanadını, yani ekonomiyi anlatmaktadır. Ekonomiyle ilgili ani gündemler, özellikle kripto borsada çökme bile olabileceğini öngörüyorum ben buna göre. Bir diğer mevzu Akrep Burcu derinleri, yer altını anlattığı için Petroller, madenlerle ilgili gündemler olabileceği gibi bunlarla ilgili yasal gündemler olabileceği gibi mafyavari insanlar, gizli saklı güçlerle ilgili de gündemlerin oldukça fazla olacağını söyleyebilirim. Otoriteler arası güç savaşlarının fazlaca olacağını söyleyebilirim. Zaten Mars'ta burada Antares sabit yıldızında sıkıntılı bir pozisyonda. Venüs'e bakıyoruz. Venüs yine Akrep Burcu'nun hiç sevmediğimiz bir sabit yıldızında zaten rahat değildir. Dolayısıyla para piyasaları, aşk ilişkilerinde intikam problemleri, aşk ilişkileriyle ilgili dürtüselliğin çok fazla olacağını söyleyebilirim size. Bu da işte tek gecelik ilişkilerden hamile kalma, fark etmeme, cinsel yolla bulaşan hastalık kapma gibi durumları verebilecektir. Kadınların maalesef taciz, tecavüz olaylarında durabiliriz. Kadınların ve çocukların kendisini çok sağlam bir şekilde koruması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Diğer yandan askeri hareketlilik özellikle sınırlarımızda, sınır komşularımızda askeri hareketliliğin fazlaca olabileceğini söyleyebilirim. Bankalar, faiz gündemleri, ekstra vergiler gibi durumlar da söz konusu olabilecektir arkadaşlar. Şimdi ülkemize geldiğimiz zaman maalesef yer hareketliliğine çok açık bir yeni ay yaşayacağız. Aslında daha çok biz dolunaylarda yer hareketliliği bekleriz. Fakat bu yeni ay maalesef Uranüs'ün Boğa burcundaki haliyle bize birazcık yer hareketliliği verebilecek bir görünümdedir. Ülkemiz açısından baktığımız zaman 5. evimizde gerçekleşiyor. Zaten Eylül ayında paylaşmışım, hatta dün paylaşmıştım. Eylül ayında Kasım Aralık aylarında ünlüler, sporcular, yöneticilerle ilgili, yani tanınmış kişilerle ilgili kumar olayları, ilişkisel anlamda ifşaların olabileceğini yaşanıyor zaten. Yine onlara yol açabilecek bir yeni ay gerçekleşecek. Kumarhaneler, kara para aklama durumları, yasa dışı bahis oyunları, efendime söyleyeyim, yasa dışı ilişkiler, yani toplum kurallarına aykırı tek gecelik ilişkiler, bunlardan doğabilecek hamilelikler ön planda olacaktır. Ben özellikle bu Uranüs etkisiyle birlikte muhalefet kanadında ani olayların olabileceğini, efendim tanınmış kişilerle ilgili ani şok haberlerin olabileceğini, Lilith de burada olduğu için kadınlar ve Venüs de burada olduğu için kadın ünlülerle ilgili daha çok bu yeni ayla birlikte gündemlerin olabileceğini düşünüyorum. NATO, AB gibi böyle topluluklarla ilgili de yine ani şok durumlarının söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Mars da 6. eve giriyor burada. Tabii burası özellikle belediyelerle ilgili gündemler, hayvan hakları ile ilgili yasaların gelebileceğini gösteriyor bize. Sağlık sistemiyle ilgili gündemlerin de olabileceğini gösteriyor. Yani seks kasetlerine varır mı bu ifşalar? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Böyle bir yeni ay yaşayacağız. Krizli, kaoslu zaten bizim ülkemizin doğum Günü de Burcu da Akrep Burcu'nda olduğu için Akrep Boğa hattında olan her şey bizi derinden etkilemektedir arkadaşlar. Bakalım göreceğiz nasıl ifşalar, nasıl gündemler olacağını hep birlikte. Buradaki bir güzellikten de bahsetmek istiyorum tabii ki. Uzaktan da olsa, geçmiş de olsa Satürn'le Jüpiter'in bir desteği var. Evet, belki zorlu bir yeni ay geçireceğiz fakat bir aydınlanma, bir kafamıza taş düşmesi, ben ne yapıyorum, neredeyim aydınlanması da getirecektir. Yani bu zorluğa değecek gibi görünüyor. Umarım hepimiz aydınlanmasından bolca faydalanabiliriz diyorum. Destekleriniz çok kıymetli. Hepsi için teşekkür ediyorum. Sevgiler.